Bir şey söylememize gerek yok. Şu anda öyle hissediyor olabilir. Evet, Allah'ı da seviyorum ama peygamberimizi daha çok anlatmış olabiliriz. Bir insan olduğu için onu daha çok sevdiğini hissediyor olabilir. Yaş itibariyle böyle cümleler kurmaları gayet normal. Hiç de bunları böyle korkulacak cümleler gibi düşünmemek lazım. O şu anda duygusunu ifade ediyor. Gayet samimi bir dille de söylemiş. Bence çok güzel. Keşke hepimiz o çocuk samimiyetinde kalabilsek. İlerleyen yaşında şöyle kendi kalbimize de bir soralım zaten. Biz yani Allah sevgisi nerede, peygamber sevgisi nerede ya da diğer sevgiler kalbimizde nasıl diye. Çocuk kalbinde bakın o kadar güzel ifade etmiş ki bazen bunu olumsuz şöyle algılayabiliriz. Eğer cehennemden falan bahsedildiyse bazı çocuklardan böyle şeyler gelebiliyor. Evet, Allah'ı peygamberi Allah'tan daha çok seviyorum çünkü peygamberin cehennemi yok. Ama Allah'ın cehennemi var. Sanki Allah cezalandıran ama peygamber seven, merhamet eden gibi. Halbuki Allah'ın merhameti her şeyden daha üstün, herkesin merhametinden daha üstün. Bizimki ancak onda denizde bir damla bile olamaz, değil mi? Ayet-i kerimede, hadis-i şerifte buyurulduğu gibi. Ama biz anlatırken belki hani çok ballandırdığımız için Peygamber Efendimiz'i tabii ki çok sevmeleri normal. Bu Allah'ı sevmediği anlamına gelmiyordur bence. Ama bir kere daha söylediğinde belki şu an düşünüyorum, bana söylemiş olsa kendi evladım ne derim? Peki peygamberimizi de yaratan Allah, iyi ki yaratmış değil mi? Allah'ı ben de çok seviyorum, peygamberimizi de yarattığı için diye cevap verebilirdim. Çok sevdiğim birini yaratmış, onun gibi bir peygamberi bize göndermiş diyebilirdim. Belki orada böyle bir hani neden seviyorsun, niye onu çok seviyorsun diye böyle yargılamak yerine kendi duygumuzu biz de ona ifade etmiş olursak bence anlayacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili hocam, ikinci haftada Hülya hocamız konuktu.
Evet.
Kendisi Konya Selçuklu Valisi sağ olsun. Allah'ı sevdirmek konusuyla aşırılıklar dedi.
Evet.
Yani hiçbirinde aşırılık yapmayalım. Hiçbir konuda aşırılığa kaçmayalım.
Evet.
Ne sevmekte ne nefret ettirmekte. Asla aşırılığa kaçmayalım.
Evet.
Çok önemli bir nokta demişti. Onunla da ilgili olduğunu düşünüyorum.
O kadar güzel söylemiş.
Aşırılık.
Allah razı olsun. İslam itidal dinidir çünkü hocam. Yani biz ifrata ve tefrite kaçmamalıyız. Hristiyanlar tefrite kaçtılar, Yahudiler ifrata ama İslam her zaman itidal dinidir. Biz Müslümanlar olarak da itidalli olmayı bilmeliyiz. Evet, bazen severken abartıyoruz, bazen yererken abartıyoruz, korkuturken abartabiliyoruz. Bu dengeyi sağlamak çok önemli, özellikle çocuk eğitiminde.